Koyayım maç.
<laughs> Ya.
Fazla dedin. Oha. <laughs>
Ya Emir ne yapıyorsun ya?
on yediler ne oğlum?
Mevlana beyler. <laughs> Sen on yedi yaşındasın.
Yaşınız.
Daha on yedi, on yedi, on yedi.
On süre bitmiş.
Oğlum süre bitmiş lan. <laughs> Taşak geçeceğiz diye amına koyayım. Süre bittiği için ceza artı sıfır dolar.
Para altı yüz doları para.
Beyler ya bu round niye böyle oldu? Bir beş kişi hayatta round bitti ya.
Zeus alacağım, bu ne?
Ben bunu kaydedeceğim. <laughs>